Ben bu arada kriterlerimi
Şu anda kriterlerinizi değil, beyefendiyi tanıyın.
buraya ara vermek ve kriterlerimi söylemek istiyorum mümkünse.
Peki ara <laughs> vereceğiniz zaman niye kriterlerinizi söylüyorsunuz?
Çünkü ben tam olarak kriterlerimi net olarak söylemedim. Tamam, ahlaklı birisi istiyorum.
Buyurun söyleyin kriterlerinizi. Tamam.
İstanbul içi istiyorum.
Tamam.
30 ve 35 yaş arası, 1.70, 1.75 arası kesinlikle.
1.70, 1.75 arası ahlaklı biri, İstanbul'da yaşayan biri.
Evet. Evet, İstanbul içi.
Evet, başka?
Kesinlikle evlenmiş, boşanmış istemiyorum.
Niye? Siz hiç evlilik yapmadınız mı?
Yapmadım.
Tamam. Hiç evlenmemiş biri. Benim gibi hiç evlenmemiş biri.
Evet.
Başka?
Adaylarımın Nişantaşı, Etiler, Moda, Caddebostan, Cihangir.
Cihangir.
Cihangir, Etiler, Moda, Caddebostan.
Ben bir saniye bunları da yazacağım. Cihangir.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Evet.
Arkada bir saniye. Etiler, evet.
Evet, Moda, Nişantaşı, Cihangir.
Moda. Nişantaşı. Evet, onu yazdım.
İki defa ille de Cihangir.
İki defa ille de Cihangir.
Evet.
Tamam.
Ve 3. köprünün ucunu istiyorum ille de.
3. köprünün ucu Garipçe'ye denk geliyor.
Bilmiyorum ama.
Garipçe, 3. köprünün ucu.
Evet.
Sakın o uca uzak olanlar gelmesinler.
<laughs> Evet.
Evet, başka ben alayım.
Evet, yani ille de Rize mi istiyorum öyle.
İlle de
Rize mi istiyorum.
Rizeli.
İlle de Rize mi istiyorum. Allah'ın aslanını istiyorum ille de.
İnşallah.